Bugün maşallah her konuda size tüyolar veriyoruz. Arkadaşlar haberleri böyle hazırlamışlar. Devam edelim bakalım. Yaz sonu, sonbahar başlangıcı. Ucuz alışveriş zamanı. Bunlar da kadınlara özel tüyolar.
Saçları sarı, aslında biraz daha canlı renkler giyebilir. Gümüş rengi giyiyorsak mesela gümüş takı takmalıyız.
Renkli giyin, gümüşe gümüş takın.
Tabii tabii.
Sonbahar geldi. Yazlıklar dolaplara kalkıyor, kadınlar alışverişe koşuyor. Hem vücudunuza hem modaya hem de cebinize uygun alışveriş mümkün. Üstelik pazarda. Kadınlar her zaman şık olmak ister. Peki şık olmak için her zaman çok para harcamak zorunda mıyız?
Zamana ve mekana göre uygun kıyafetler seçince güzel bir şıklık yakalama imkanı var.
Bu senenin modası neler?
Mesela kobalt mavi var, koyu kırmızı var, haki yeşil var.
Marka ve stil danışmanı Burçak Ilıman tüketiciler için pazara çıktı. Alışverişin nasıl yapılması gerektiğini anlattı.
Tek renk giyinmek insanı olduğundan daha zayıf gösterebilir. Eğer gece kullanmak istiyorsak gümüş veya gold bir pantolonla da yine kombinleme imkanımız var.
Sonbaharda elbiseler de renk renk.
Çiçek desenli olanların da daha böyle küçük minik çiçeklilerine biraz daha zayıf görünmek için
En büyük sıkıntı fazla kilolar. Doğru kıyafet seçimiyle kiloları saklamak mümkün.
böyle siyah beyaz çizgili bir ceketi siyah bir pantolonla kombinleyebiliriz.
Bir tüyo V yaka her zaman daha zayıf gösteriyormuş. Doğru mu?
Kadınların e, ince olan yerlerini vücudundaki açıkta bırakmaları her zaman onları daha zarif gösterir. Beyaz pantolonla giyebiliriz, kot pantolonla giyebiliriz, beyaz etekle giyebiliriz. Şimdi size isterseniz vücudunuza uygun güzel bir kombini yapalım diyelim.
Hadi yapalım.
Sizin üst bedeniniz zayıf, ten renginize de uygun. Güzel bir beyaz bluz.
Bluzum yirmi lira. Bu senenin modası olan etekte.